Ne yapacağım? Biri kardeşim, biri ise hayatımın aşkı.
Kızım seni normal bir iş kurtarmaz. Bir sürü borcun, harcın, kiran var. Bunlara nasıl yetişeceksin? Bu karttaki kişi balık etlileri seviyor. Çok iyi para verir, emin ol. Az da olsa işini görürsün.
Katil dersen yemin ederim seni öldürürüm ve katilin kim olduğunu anlarsın. Gerizekalı.
Can, daha önce de konuştuk bu konuyu. Biliyorsun korkuyorum.
Ben de bundan sıkıldım ya. Haberin olsun.
Bu mu?
Evet o.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bırak. Peki o zaman hoşça kal.
Meri şimdi kancayı senin altına takmış.
Ne diyorsun oğlum sen? Melih neredesin? Hemen Kent Park'a gel. Ne olacak? Güneşten uzak dur lan bundan sonra.
Demek bu masayı ikimiz için hazırladın ha? O zaman bu sürtüğün masada işi ne?
Ben gitsem iyi olacak.
Yok yok sen kal. Asıl ben gideyim. Bırak!
Öyle anlamadan dinlemeden sövüp sayıp yumruk atıp gitmek de olmaz. Bir otur şuraya konuşalım.
Daha ne yalanlar söyleyeceksiniz acaba?
Bak anlamıyorsun. Gerçekten aramızda hiçbir şey yok.
Aranızda bir şey yok. O zaman bu masada işi ne ikinizin?
Duygu.
Ben salak değilim. Beni salak yerine koymaktan vazgeç artık.
Bu ikimiz için hazırlanmış bir şeydi.
İkimiz için ha? Çok güzel. Bana bu güzel günü yaşattığınız için çok teşekkür ederim. Ben aptalım ya. Ne işim var benim burada? Ben hak ediyorum bunları. Gerçekten hak ediyorum.
Lütfen dinle aşkım.
İkinizi de görmek istemiyorum.
Yeter be, dinleyeceksin artık. Evet, bir şeyler yaşandı ve bitti. Ama artık bir şey yok. Bunu o koca kafana sok artık.
Uzak dur benden. Biz diye bir şey yok, tamam mı? Ne yaparsanız yapın umurumda değilsiniz.
Dur. Gitme. Biraz kendiyle kalmasına izin ver.
Ne bir yer, ne kimse, hiçbir şey görünmüyor. Çığlıklarımla duyulmak mümkün değil. Baktım her yer boşluk, tutunacak yerim yok. Oturdum kum bile benden kaçmak istiyor. Yalnızlıktan korkuyorum. Yalnızım, yalnızım çok. Yalnızım.
Neredesin sen?
Of, biriyle tanıştım. Taş taş kuzen.
Bir gün dışarı çıktın, ne arada anlamadım.
Hızlıyımdır ben. Sana bunlar ters ama yapacak bir şey yok.
Tanımadığın bir adamla nasıl zaman geçirsin anlamıyorum. Kimmiş ki bu adam? Neyin nesiymiş?
Neymiş ne değilmiş bilmem. Ama yakışıklı olması beni benden aldı. Hala unutamıyorum ya.
Gerçekten bana ters bunlar.
Of, niye tersmiş kızım ya? Hem kadına nasıl davranması gerektiğini biliyor. Böylesini buldun mu kaçırmayacaksın. Takacaksın kancayı. Hem çok centilmen, çok yakışıklıydı. Kadın ruhundan da anlıyor. Daha ne isteyeyim?
Desene benimkinin tam tersi.
Ne yani, siz şimdi birlikte misiniz?
Gibi gibi. Ama dudakları harikaydı kuzen ya.
Ne, yoksa siz?
Herhalde kızım kaçar mı? Senin gibi Rahibe Teresa gibi dolaşamayacağım yani, kusura bakma.
Ben Teresa halimden memnunum. Hem o özel bir şey. Bir anlık bir olay değil.
Of, harbi örümcek beyinlisin. Sıkıldım muhabbetten. Ben duşa giriyorum.
İyice keselen.
Kıskanç.
Bu saatte.
Peçete.
Sağ ol.
Meri.
Ne oldu, sen de mi vuracaksın?
Ne?
Gelen vuruyor, giden vuruyor da onu diyorum.
Hala anlamadım.
Neyse, kimsin sen kardeşim?
Doğru bildin, ben senin kardeşinim.
Ne yaplar karıştırıyorsun sen?
Ne oldu tatlım?
Ne işin var Merih'le fısır fısır?
Can, canımı acıtıyorsun.
Ne işin var dedim Merih'le?
Ne yani? Arkadaşımı görünce yolumu mu değiştireyim?
Kızım benle birlikteysen adımlarına dikkat edeceksin.
Ben bir şey yapmadım. Batu fişekledi değil mi seni?
Lan sen benim sevgilimsin. Kimse bana demeyecek kızını şununla bununla gördüm diye.
Can, korkutuyorsun beni.
Benden izinsiz bundan sonra dışarı çıkmak yok.
Can, abartıyorsun. Tamam tamam, kes şunu.
Ne oluyor burada?
Kardeşim mi? Manyak mısın, deli mi? Kardeşim.
Kardeşinim dedim zaten.
Dalga geçmeyi keser misin artık?
Babamız Mustafa. O benim annem yüzünden sizi terk etti ve sen onunla yıllardır görüşmüyorsun. En son telefonda beş yıl önce görüştünüz. Ben de seni aramıştım. Ben kardeşin Nur. Evine kadar geldim ama evi terk edip gitmişsin. Günlerdir senin peşinden koşuyorum, takip ediyorum. Konuşmak için fırsat kolluyorum. Ta oradan buraya seninle konuşmak, tanışmak için geldim. Sen benim abimsin.
Boşa yorulmuşsun.
Babamızın yaptığı hatayı bana yükleyemezsin. Benim bir abim var ve ben onu tanımak istiyorum. Kalacak yerim yok.
Hadi gel.
Beni nasıl buldun?
Bu kuzenim Burcu.
Ne?
Tanıştırmana ne gerek var? Bu çocuk o çocuk. Anlatmıştım ya. Harika biri. Nasıl buldun?
Merhaba Burcu. Ben Güneş'in erkek arkadaşı.
Nasıl yani?
Dünya ne kadar küçük değil mi? Eskişehir'de o kadar küçük.
Evet, çok küçük.
Bu ortamda ne konuşulur ki? Neyse ben üstümü giyeyim.
Konuşmamız lazım.
Yarın sana gelince konuşuruz.
Tamam, bekliyorum hayatım.
Karnımı da doyurun. Harbi abisin ha.
Tamam, sırnaşma hemen. Nerede kalacağız biz seninle?
Evin yok mu senin? Aa doğru, denizlerde kalıyordun.
Sen nereden biliyorsun?
Dedim ya takip ediyorum diye.
<laughs> Olaya gel ya. Kardeş de manyak çıktı.
Hiç bana kol ayakları yapma. Moral kötü olduğunu biliyorum. Hayatında da amma action varmış ama. <laughs> Bir gün Can patlatıyor, bir gün Batu.
Bana bak küçük cadı. Nereden çıktın bilmiyorum. Her şeyi de biliyorsun. Can, Batu, Deniz. Senin kalacak yerin de vardır.
Ev kiraladım.
Güneş çok özür dilerim. Böyle olsun istemezdim. İnan aklımın ucundan bile geçmezdi. Lütfen çok özür dilerim.
Senin bir suçun yok.
Beni anlayacağını biliyordum.
Eşyalarını topladın mı sen? Biletin ne zamandı?
Ne?
Eşyalarını topla ve git Burcu.
Peki nasıl istersen.